Efendim, Türkiye çok özgürleşti. Neler yaşandı yirmi sekiz Şubatlar, onlar bunlar. Ve Anadolu Lisesi'nde Kocaeli'de bir olay oldu. Bir mevzuat yollanmış galiba. Öğrenciler, kız öğrenciler dekolte bir şekilde okula geldiği için müdür e, mezuniyet balosuna almamış falan haber oldu. Hemen birileri şeriatçı falan filan diyorlar ama aslında ben o fotoğrafta şunu gördüm. <coughs> Bir başörtülü kadın kızının o baloya girmesi için mücadele veriyordu. Başörtülü muhafazakar dindar bir ailenin dekolteli e, yani bayağı mini etekli kızı için veya hangi kız onunsa veya kendi kızı değilse de başka kızlar için verdiği mücadeleyi görüyoruz. Bir de Türkiye'de özgürlük yok diyorlar. İşte zaman böyle bir zaman. E, bu hanımefendinin başörtüsü için veya bu hanımefendinin ailesinden, ben atıyorum işte akrabalarından bir sürü insan geçmiş dönemde başörtüsüyle okula girememek için, girmek için mücadele vermişti ve zulüm gördü. E, şimdi de dekolteli ve açık e, kızları e, okula girsin diye o şekilde başörtülü anneler mücadele veriyor. Türkiye'nin ne kadar özgürleştiğinin bir fotoğrafıdır. Bazı bizim muhafazakar camianın, dindar camianın gazetecileri işte yirmi sekiz Şubat'ta buna yapılan neyse bu da odur gibi bir yorumlar yapmış. Enteresan, hassas bir çizgi. Ben öyle yorumlamıyorum. Okul müdürüne gelen mevzuatı kim yapmışsa onun işte içeriğine bakmak lazım. Her şeyden önce ortaokul ve lise talebelerinin o kadar derin dekolte ve açık giyinmesi normal değil. Ama bu mezuniyet balosunda bu şekilde haber olacak bir şekilde buna bir önlem alınıyormuş gibi bir şey yapılması da bana göre doğru değil. Ama burada baktığınız zaman, yani kusura bakmasın hiç kimse de, yirmi sekiz Şubat'ta yapılan başörtülülere neydiyse işte dekolteli kızlara da budur değil. Yani okul müdürü eline gelen kağıda göre davranıyor. İşte talimata göre davranıyor. O talimatı ben de doğru bulmuyorum. Ama yirmi sekiz Şubat'larda veya geçmiş dönemlerde e, dinini yaşamak isteyen, dindar olduğu için okullara alınmayan, işte okuyamayan talebelerle de bunu aynı kefeye koymak bence birazcık e, düşünce zafiyeti. E, aslında şu yanlış oldu, hep söylüyorum ya, e, küçücük kızların kocaman kadınlar gibi giyinip e, okul balosu değil sadece, düğünlere gitmesi, e, kafelere gitmesi, yani kafeye niye gitti demiyorum. Kocaman kızlar gibi, yani ortaokul balosuna ya da lise balosuna kocaman kadınlar gibi giyinip e, gitmesi anormaldi. İşte bunun aslında okula böyle gitmemesi lazım. Ailelerin de bu bilinçte olması lazım. Yani e, o kızlarımızın okul balosuna gerçekten hani bir talebe kıvamında gitmeleri lazım. Bir kadın kıvamında değil. Bunu söylediğimi kızıyorlar.
Ha ama yapılan yanlış çünkü bu kızlar normalde okula giderken de eskiden bir sınır vardı, bir disiplin vardı. Yabancı okullarda hala var. Yani gidin mesela bazı e, yabancı okullara Türkiye'de orada kurallar var. Mesela Galatasaray Lisesi'nde de e, kurallar var. E, kızlar mesela işte e, sevgili yapamazlar, işte makyaj yapamazlar. Şu bu bir sürü kuralları var. Ama bizde dedim ya, anormal olan şeyi siz normalleştirdiniz. Yani ortaokul, lise talebesindeki kızları kocaman kadın gibi her yerde görürseniz ve onlara da bunu her yerde anneler babalar yaşına göre değil, özentilerine göre çocuklarına bir eğitim verirlerse ve buna da müsaade ederlerse düğünde, dernekte, sokakta, plajda, kafede, orada burada, o kız da okul balosuna nasıl gider? Yani işte dekoltesini, gece kıyafeti gibi bir kıyafette de gider. Şimdi okul kısmının, milli eğitimin bunu çok farklı yöntemlerle yapması lazım. Yani onlar oraya gelir, gelirken değil, söylemişler mi bilmiyorum. Yani kıyafet yönetmeliği ne daha önceden vermemişlerse sorun. Verip bu kızlar böyle geliyorsa ayrı bir konu. Bana göre ortaokul ve lise talebesi dünyanın her yerinde e, çocukların yaşına göre uygun olması lazım. Dikkat ederseniz yine kız çocukları üzerinden konuşuyoruz. Çünkü erkek çocukların kıyafeti, anlatabiliyor muyum? Pantolon, ceket. Onların kıyafeti hiçbir zaman konu olmuyor. Ama benim işte e, kalkıp da dindar camianın bazı gazetecilerin bunun yirmi sekiz Şubat'tan hiçbir farkı yok demesi yanlış. yirmi sekiz Şubat'taki olay çok farklıydı. İnsanlar sadece dindar oldukları için, inançlarını e, yaşayamadıkları için, yani örtünmek için veya işte dindar olup bir meslek doktor olamıyordu. Katsayı sınırı vardı biliyorsunuz. Bilmiyorsanız anlatın. Vardı ve e, bu yüzden e, konu çok farklı. O çok daha ağır, çok e, farklı bir konu. Bu konu çok daha farklı bir konu. Aslında bu konu kendi içinde yanlış olan şey e, müdürün oraya almaması değil. Aslında yanlış olan şey o yaştaki kızların okul balosuna o kıyafetle gitmemeleri, gitmelere. Ama bu gitmeler zaten daha öncesinde dedim ya her yerde normalleştirildiği için, bir de sosyal medyanın da etkisi olduğu için kızlar da giyinip gitmişler. Neticede bunlar cezai ehliyeti olmayan çocuk yaştaki e, evlatlarımız. Bunları kim yetiştiriyor? Aile yetiştiriyor. Ama o fotoğrafa bakıyorsun mesela anne dekolteli kızının, ortaokula giden kızının o askılı elbiseyle olmasından, yani ortaokulda o gece elbisesi gibi işte dekolte elbiseden E, olmasından rahatsız değil, okula alınmamasından <laughs> rahatsız. Okula alınmaması ayrı bir konu, yanlış. Ama o annenin ondan rahatsız olmaması. Yani bak, dindarlığı geçtim, o yaştaki bir çocuk ama Türkiye'de özgür değil diyorlar. Başörtülü bir kadın, anne veya teyze, orada kimse o kızların baloya alınması için mücadele veriyor. Kavram karmaşası dediğiniz şey bu. Ee, özünden kopmak dediğiniz şey bu. Ee, ve yani kendi değerlerinden uzaklaşıp bu hale gelmek bu. Bana göre keşke okul müdürü alsaydı. Çünkü iş öyle zurnanın son deliğine gelmiş. Ailenin umurunda değil. Ortaokul, lise talebesi kızının kocaman kadınlar gibi giyinip süslenip okul balosuna gitmeyi bırak, düğüne gitmesinden aile rahatsız değil. Anne rahatsız değil, baba rahatsız, aksine destekliyor kızını kocaman bir kadın görünümünde olması için destekliyor. Diyorlar ki herkes öyle, işte yanlış burada, herkes atlıyor köprüden, gidip siz de mi atlayacaksınız? İşte tek tip olduğu zaman o çocuklar da kendi hallerini normal görür. Bunların adı üstünde çocuk. Anlatabiliyor muyum? Asıl orada yanlış olan ne biliyor musunuz? Eldivenden merdivene öncelikle ailenin küçücük yaştaki kızların kocaman kızlar gibi giyinip okul balosuna gitmelerinin normalmiş gibi algılanması yanlış. Ben bir kadın olarak pozitif ayrımcılık yapıyorum. Genç kızlarımızın daha korumalı olmasını, ailelerin çocuklarını daha korumalı, her yaşın bir oluru olduğunu bunu her zaman söylüyoruz. Bunu savunuyorum. Zaten okula gelmiş, artık al içeri. Onda o, o yanlış. Ama şu an hani habis uru bırakmışlar, e, içeride kemoterapi yapıyorlar. Hastalık iyileşmez, daha da beter hal alır. Buradaki konu o kızların okula alınmamasından öteki onu gündeme getiriyorlar. İşte şeriat şöyle, şeriat böyle diyorlar. Şeriatta bunlar karıştırılmaz. Alakası yok. Burada asıl habis ur, tehlike küçücük kızların kocaman kadınlar gibi makyaj, dekolte ile o yaşta nereye giderlerse gider, gitsin. Yani bu okul balosu değil, düğün dernek de olsa, tamam mı? Bir kına, kına gecesi de olsa bunların o şekilde olmaları yanlış. Bundan kimse rahatsız değil. Müdür okula almamış. Müdür de ne yapsın, emir kulu. <laughs> Keşke alsaymış okula. Ben müdürün yerinde olsam niye hedef tahtası olacağım? Alayım, en fazla soruşturma başlatılır. Devlet memurlarının da işi zor.
Ama burada insanların rahatsız olmadığı, sonra bu kızlar bu şekilleriyle sosyal medyada dolaşıyorlar. Pedofili hastası var, kötü niyetli var, o var, bu var. E buna yaklaşanlar, aa gel seni ben işte kariyer planlamanı yapayım, sana kişisel gelişim, vizyon kazandırayım değil. E dekolteli böyle bir kız da kötü niyetli insanlar kullanmak üzere, ziyan etmek üzere dolaşıyor. E bunlar çocuk daha, ortaokul, lise, koskoca kadınlar kanıyor. Vallahi bak elli yaşında, kırk yaşında, otuz beş yaşında, hadi geç otuz yaşındakiler böyle kanabilirken bu çocukların kanma ve kandırılma olayları çok farklı. Çok daha e, şey e, kolay. Siz çocukları hiçbir şekilde korumuyorsunuz ve baloya gitse, keşke gitseymiş yani. Ben niye müdür de şimdi hedef tahtası oldu? Ama orada başörtülü bir annenin dekolteli kızı için verdiği mücadele, Türkiye'de özgürlük yok, ötekileştirme yapılıyor falan filan demeleri var ya, hikaye. Ben açık söyleyeyim size bak, bu konulara değiniyorum diye bana kızıyorlar. Birçok saçı örtülü kadın, saçı örtülü kadın, yani bırakın açılın da rahatlayın ya. Birçok baş açık kadının yapmadığı hareketleri yapıyorsunuz. Sosyal medyada kendinizi paylaşıyorsunuz. Palyaço gibi hareketler yapıyorsunuz. Kocanızı da artık takmıyorsunuz ya da kocanız da bunu takmıyor. O da daha ayrı bir konu. Açın başınızı, rahatlayın. Hiç değilse başörtüsünü mağdur etmeyin. Hani başörtüsü mağdurları ne güzel dekolteyi mağduru oluşturmamak için mücadele ediyor ülkede. Ülke bu hale gelmiş, hala birileri ötekileştiriliyoruz falan filan diyor. Hayır, ama her yaşın bir oluru güzelliği var. Birçok yabancı okulda çok ciddiyim, kurallar çok ağır. Bizim zamanımızdaki gibi ben benim okuduğum okulda kısa saçta kulak memesi, uzun, uzun saçta öreceksin. At kuyruk bile yoktu. Ha bunlara ağır diyorlardı. Hayır, iyi ki geçen bir sanatçı paylaşmış. Annemin diyor bana baskı diye düşündüğüm şeyleri iyi ki baskı yapmış diyor. Ne kadar iyi. Evet, gerçekten bizim zamanımızdaki kurallar gerçekten bizim üzerimizde baskı falan değilmiş, eğitimmiş. Ben zorbalıktan ve işte şiddetten falan söz etmiyorum çocuğa. Kural, disiplin. Gidin Londra'daki okullara bakın. Orada acayip disiplin var. Ortaokul, liseden söz ediyorum. Hadi üniversitede bir birey oluyor artık. Kafasına göre takılsın. Ama asıl buradaki konu okul müdürünü kimse günah keçisi ilan etmesin. Yapılan uygulama yanlış. Yani zurnanın son deliği önceden açıklamış mı bilmiyorum. Ama abi kimse küçücük kızların kadın gibi görünüp okul balosu da dahil bir yere gitmesinden aile de rahatsız değil. Esnaf da rahatsız değil. Bunu savunan gazeteciler de rahatsız değil.
Özgürlükler adı altında küçücük kız çocuklarının yaşından çok daha büyük karaktere sokulup onların zihinsel ve ruhsal dünyasında onların da fark etmediği bir takım sıkıntıların olacağını kimse farkında değil. Ya da bilerek yapıyor. Ben bilerek yapıldığını da söylüyorum. Yani kadın kimliği üzerinde bir yozlaşma yapılıp toplumları böyle bozmanın dünkü videoda olduğu gibi söylediğim gibi böyle. Asıl burada rahatsız olunması gereken şey, anlatabiliyor muyum? Yani küçücük kızlar niye öyle giyiniyor? Ama yok, ne varmış? Küçücük kızlar kocaman kadın gibi. Bak eskiden demeyeyim hala var. Mesela ben demiyorum dekolte giymesi. Ama hani neredeyse sahne sanatçısı gibi giyiniyorlar. Ne o, bu gene çok masum bunların giydiği Anadolu Lisesi ya. Siz özel okulların mezuniyet törenlerine gidin ama yemin ediyorum kalçasının dibine kadar yırtmaçla lise, ortaokul, takma tırnaklar, takma kirpikler. Huu, orada da var mı bilmiyorum. Siz bir de özel okulların mezuniyet balosuna bakın. O daha gencecik, körpecik, masum güzel kızlarımız kocaman kadınlar gibi sahnelerden çıkmış gibi. Ama ben hep yıllardır söylüyorum, gençlere sorun, gidin okullara. İşte doktor mu olmak istiyorum, mühendis mi, kariyer mi, seni ünlü mü yapayım? Çoğu ünlü olmak istiyor maalesef. Bu yüzden okul müdürünü kimse şey yapmasın, yani topa koymasın, adamın ne yapsın, eline gelmiş. <laughs> Orada habis ur. Yani o küçücük kızların o halinden niye rahatsız değilsiniz? E dedim ya, var kızlara dekolte de oluyor ama bu çok kadınsı. Hani anlatabiliyor muyum? Ben kız hiç dekolte. Küçücük kızlar da askılı gelinlik giyiyor. Ama burada olay frapanlığa geçmiş. Yüksek topuklar, işte makyaj falan, kocaman kadın gibi bu. Yoksa küçücük kızlar da gelinle birlikte gelin oluyor. Teyzesiyle, işte yengesiyle. Ona da askılı, ben demiyorum askılı olmasın o olmasın ama orada bir kadınsı görünüm var ve toplum bundan rahatsız değil. Bu normalleşti, o kötü. Sonra bunun beraberinde ne oluyor? Dediğim gibi bunlar sosyal medyada veya dışarıda kendilerinden yaşça çok büyük erkekler tarafından çok rahat kandırılabiliyor. Hele ki sosyoekonomik olarak hepsi değil ama genelde böyle oluyor. Bir de böyle hani bir şeylere sahip olmak istiyorsa yani oradan da film kopuyor, başka yere gidiyor. Bu yüzden değerli dostlar, dedim ya, <laughs> sapla samanı birbirine karıştırmayalım. Ee, mevzu okula alınmamaları ise yanlış. Bence alınsalardı zaten. O hale gelmiş o kızlar normalleşmiş. Annesi orada başörtülü mücadele ediyor. E sen o kızı alacaksın abi okula, baloya. Bu kadar basit. Kendinize iyi bakın. Bindik bir alamete gidiyoruz keramete, kıyamete. Yani ve gerçekten ahir beter zamanı yaşıyoruz. Herkes Ne kurtarabilirse. Ben ilkelerim doğrultusunda konuşmaya devam edeceğim. Siyaset yorumlamayı bıraktım. Kimse de bana siyaset sormasın. Ee, onu da ipin ucu kaçtı çünkü <laughs> ne tarafa gittiği belli değil. Bu yüzden ben bu konularla böyle ilkelerim doğrultusunda devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.